Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün P U B G Mobile oynayacağız. Ben video maça gireyim, başlatayım. Geliyorum ışık hızıyla.
Gelsin.
Geldim arkadaşlar. Bir dakika şuna bir girelim. Eğlence mi? Arena. Eğlence yapayım. Ne olacak? Bu da varmış sonuçta. Üçüncü şahıs. Tamam. Bir kişilik değil ya. Dört kişi yapayım onu. Bir dakika arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Hadi bakalım. Hep böyle mi yapacaktık? Bir dakika şunu kısayım da. Sonra şey olmaz. Bu arada kanalıma hiç abone olmuyorsunuz ha. Bunu da söyleyeyim.
Benim kanalıma da.
Oğlum bir dur. Benim kanalım var. Bu ne?
Ben istese zaten abone olurlar.
Sıkar mı? Ne?
Sese abone olurlar.
Anladım. Çatının üstüne atlamam lazım. Çatının üstüne atlamam lazım. Çok iyi bir atlayış yaptı. Ananı avradım. Ama daha bir, bir bismillah ya. Daha bir bismillah. Aa, ne yapıyorsun lan burada? Atıcıya bak. Yapmış orada kekleyecektin değil mi? Seni gidi ırbo. Heh, gel iki numara birlikte ilerleyelim. Hadi bakalım. Kime sıkıyorsun? Kilit aldın ha. Aferin lan. Geldim arkadaşlar.
Bir baskına uğradı.
Nereden sıkıyorum? Lan niye çaldın lan kilimi? Dur şu adamı alayım. Gel. Geldim arkadaşlar. Az önce duraklattım. Adam lazım. Yavaş lan.
Sende de var.
Tamam da video çekiyorum.
Olsa hıyar olsa böyle nasıl bir ses çıkar.
<laughs> Efeler gidiyor be arkadaşlar.
Çok uzağa gidiyor. Ta Ankara.
Onu onu avradını.
Şaka yaptım. Ankara'ya gitmez. İzmir'e gidiyor.
Bombayı yakalayın. Lan lan.
Adam seni yakaladı.
Gel iki numara gel. Aa, öldüm. Nasıl ölürüm ya? Ölmemem lazımdı. Ben nasıl ölebilirim? Yine sıkı. Tamam geliyorum. İki numara bekle, geliyorum. Geliyorum iki numara. Maç da çabuk bitmesi. Şuna bak, şuna nerede duruyor? Arkadaşlar ben bayıltmadıysam. Vallahi ben bayılttım. Bak ha. Oh be. Kilimi çaldılar zannettim. Ben bayılttım onu. Şu bombayı sallıyorum. Efe gidiyor arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay derken bombayla aldım. Oha. Bombayla aldım arkadaşlar.
Karşıda belli oldu.
Bombayla aldım arkadaşlar. Dört leşim oldu, güzel. Bombayla aldım arkadaşlar. Gördünüz mü? Aa, M dördü mü varmış? Ben de bakmayacaktım salak gibi lootuna. Bir dakika. Neredesin? Geliyor oraya. Aha. Lan. Oğlum aha. Bir dakika şurada. Oha oha. Lan lan lan. Lan şarjör. Neyi değiştireyim? Mermi kalmamış ki. Lan lan lan. Lan leşimi çalmayın lan. Siz ne biçim takım arkadaşısınız? Çalıp çalıp duruyorlar ya. Çalgıcı karıları ya.
Şurada şurada çık. Çık. Çık bak tam eğimde. Lan. Oğlum ölüyordum lan. Oha yedi leş. Ha ben bayıltmıştım ya bir tanesini. Ve şunu alayım. Ve maç bitti. Birinciyiz arkadaşlar. Görüşürüz. Bu videonun sonuna geldik. Efe'yi uğurlamaya gidiyorum. Bay bay arkadaşlar.